Eğitim bir ülkenin geleceğini şekillendirir. Ülkesini düşünen herkes için eğitim belki de hayatının en önemli konusudur. Anabilim Eğitim Kurumları tam çeyrek asır önce geçmişten geleceğe köprü olmak misyonuyla kurulmuştur. Dolayısıyla Anabilim Eğitim Kurumları anaokulundan üniversiteye kadar her yaş grubuna eğitim hizmeti veren, araştırma ve sorgulama becerileri güçlü, bilimsel düşünme gücüne sahip, bireysel yetenekleri gelişmiş, sorumluluğu olan, ülke ve dünya gerçeklerine duyarlı, Atatürkçü düşünceyi ilke edinmiş çağdaş bireyler yetiştirir. Bu ateş ilk kez 1987 yılının Nisan ayında düştü Niyazi Kılıç'ın yüreğine. O inşaat işiyle uğraşıyordu. Ancak eğitime adanmış hayalleri vardı. Kozyatağı'nda çok kısa sürede bir okul binası inşa etti. Ortaokul ve lise olarak öğrenime başlayan 8 katlı bu binada sadece 45 öğrenci bulunuyordu.
Yetişeceği konusunda çok kaygılıydım. Her gün böyle okula geliyorum, bakıyordum ama Niyazi Bey öyle bir çalışma yaptı ki okulu Ağustos'un sonunda bitirdi. Bina bitti ve Eylül'ün 9'unda da biz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan o civardaydı. Öğretime başlama izni aldık ve hakikaten şaşıracak bir olaydı.
İşe başlarken imzayı attığımda da arada bir 2-3 günde bir gelip acaba çıkıyor mu, ne zaman yetişecek diye baktığımda olmuştur ama okulun açıldığı gün her şey tam tekmil tamamdı.
45 öğrenciyle başladık. İkinci sene tahmin ediyorum 110-120 civarında öğrencimiz oldu. Üçüncü sene 140-150'ye çıktı, 160'a çıktı derken 380 öğrenciye kadar çıktı.
1997 yılında zorunlu eğitimin 8 yıla çıkarılmasıyla birlikte Suadiye'de yeni bir okul açıldı. Bu binadaki ana sınıfı ve ilköğretim okulu ile birlikte daha küçük yaştaki öğrenciler de kabul edilmeye başlandı. Anabilim eğitim kurumlarının o yıllardaki en temel özelliği, bugün de onu özel kılan yabancı dilde verdiği eğitimdi. Zira bu başarı kısa sürede bölgede diğer okullardan ayrışmasına sebep oldu. Ancak Kozyatağı'ndaki binanın mütevazı şartları daha fazla büyümeye engel oluyordu. Yeni, modern ve daha büyük bir binaya gereksinim vardı. 2008 yılında Kuzey Ataşehir'de her bir ayrıntısı düşünülerek yeni bir bina inşa edildi. Yeni kampüs, ana sınıfı, ilköğretim ve liseyi tek bir çatı altında toplayarak eğitimde fiziki altyapıyı Türkiye standartlarının üstüne çıkardı. Takip eden yıllarda yine Anabilim Eğitim Kurumları bünyesinde sırasıyla Suadiye, Ataşehir, Çekmeköy, Dragos ve Koşuyolu'nda yeni anaokulları açıldı. Çocukların zekasının %75'i okul öncesi dönemde gelişir. Bu hassas dönem çocuğun eğitiminde yapılacak her bir çalışmanın akıl ve bilimin süzgecinden geçerek yapılandırılmasını gerektirir. Anabilim Eğitim Kurumları okul öncesi eğitimde işte bu felsefeyi benimser. Uzman eğitimci kadrosu yaparak, yaşayarak öğrenmeye dayanan ve çoklu zeka yaklaşımını esas alan bir müfredatı uygular. Bunu akademik danışmanlar eşliğinde sürekli takip eder ve geliştirir. Peki Anabilim anaokullarında öğrenciyi neler bekler? Zengin branş dersleri, yetenek ve beceri geliştirme programı, 3 yaş itibarıyla başlayan etkin yabancı dil öğretimi, farklılaştırılmış ve zenginleştirilmiş eğitim programı, davranış ve değerler eğitimi programı.
Sağlıklı bir okul öncesi öğrenimi gören öğrenciler, bir üst öğrenim basamağı için tüm altyapıya sahip olarak ilköğretime başlar. Burada verilen eğitimde çocukların akademik yönden üst düzey becerilere sahip temel yaşam yetenekleri ve özgüven duygusu gelişmiş mutlu bireyler olması hedeflenir. Kişisel yeteneklerinin ve yönelimlerinin farkında bireyler olması için çalışılır. Peki Anabilim İlköğretim Okulu'nda öğrencileri neler bekler? Haftada 10 saatle başlayan birinci dil İngilizce ve İspanyolca öğretimi. 3. sınıftan itibaren ikinci yabancı dil olarak Almanca veya İspanyolca öğretimi. Seviye belirleme sınavında son 5 yılda %92'lik başarı oranı. Hafta içi ücretsiz akademik destek kurs programı. Sınavlara hazırlanan öğrenciler için birebir öğrenci koçluğu yaklaşımıyla danışman öğretmenlik sistemi. En fazla 20 kişilik sınıflarda akıllı tahtalarla desteklenen interaktif öğrenme ortamları. Sosyal, sanatsal, bilimsel, kültürel ve sportif yönden gelişimi sağlayan kulüp çalışmaları. Sınıf seviyelerinde gerçekleşen akıl oyunları ve fen laboratuvar çalışmaları.
Alıştığımız klasik İngilizce eğitimindeki Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi bu. Konuşamayan bir dil eğitimi var. Biz bunu tamamen bir kenara atarak konuşabilen öğrenci pozisyonuna getirdik. Dolayısıyla bizim temel ilkelerimizden birisi öğrencilerin konuşabilmesi.
Anabilim Eğitim Kurumlarının en çok isminin duyulduğu veya da başarıya imza attığı yabancı dildeki en önemli şeyi çocukları konuşturuyor olması.
Anabilim Anadolu Lisesi, çağdaş ve modern eğitim imkanlarıyla öğrencilerine geleceğin dünyasında ihtiyaç duyacakları beceriler kazandırır. Hızla gelişen dünyada değişimi algılayabilen, çok yönlü, yaratıcı, eleştirel düşünebilen ve kendi geleceği adına sorumluluk alabilen bireyler yetiştirir. Anabilim Anadolu Lisesi'nde öğrencileri neler bekler? Akıllı tahtalarla desteklenen branş dersleri. Lisans yerleştirme sınavında son 5 yılda %96'lık başarı oranı. Hafta içi ücretsiz lisans yerleştirme sınavı ve yükseköğretime geçiş sınavı çalışmaları. Her ay yapılan deneme sınavları. Sınavlara hazırlanan öğrenciler için birebir öğrenci koçluğu. Üniversite akademisyenleriyle gerçekleştirilen üst düzey proje çalışmaları. Kişisel gelişim dersleriyle kendini keşfeden bireyler.
Tanıtım programlarıyla öğrencileri doğru mesleklere yönlendirme. Uluslararası projeler ve kulüp çalışmalarıyla kendini geliştiren çok yönlü bireyler. Yabancı dili etkin kullanabilmek bir ayrıcalıktır. Bu bilinçle Anabilim Eğitim kurumlarında anaokulundan itibaren yoğun olarak başlatılan dil programında öncelikle öğrencide özgüven duygusu oluşturmak ve etkin bir şekilde dili kullanabilecekleri ortam yaratmak amaçlanır. İngilizcenin yanı sıra İspanyolca ve Almanca da tercih edilen dillerdir. Özellikle İspanyolca Türkiye'de ilk defa birinci yabancı dil olarak Anabilim Eğitim kurumlarında kabul edilmiş ve müfredata konmuştur. Anabilimin farklılığı, uluslararası dil sınavlarında elde ettiği derecelerle de teyit edilmiştir.
Öğrenciler derslere değişik sebeplerden ilgi duyarlar veya duymazlar. Öğrencilerin derslere ilgi duyması dersteki verimi arttırır. Dolayısıyla bunun birçok sebebi vardır.
Okul bünyesinde oluşturulan yaratıcı drama ve kulüp faaliyetleriyle etkin sosyal ve bireysel gelişim hedeflenir. Uluslararası projelerde Anabilim Eğitim Kurumları öğrencileri hazırladıkları çalışmalarla farkındalık yaratırlar. Anabilim Eğitim Kurumlarının önem verdiği branşlardan biri de spordur. Anabilim Spor Kulübü, ulusal yarışmalarda aldığı derecelerle bu alanda da farklılık yaratmıştır. Misyonu, var olan potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek ve Türk sporuna kaynak yaratmaktır. Üstün Yetenekliler sınıfı zenginleştirilmiş programlarıyla dikkat çeker. Uluslararası üne sahip akademisyenler tarafından Anabilim Eğitim Kurumları için özel olarak hazırlanmış müfredatı bu alanda Türkiye'de bir ilke karşılık gelir. Anabilim Kariyer Akademisi öğrencilere, anne babalara, eğitimcilere, uzmanlara eğitim ve danışmanlık hizmeti vermek amacıyla kurulmuştur. Yaşam boyu kariyer yönetimi felsefesiyle çalışan organizasyon, her yaştan bireyin kişisel ve kariyer gelişimine katkıda bulunur. Hedef kitlenin ilgi, yetenek ve yönelimlerini ölçer, değerlendirir, geliştirir ve takip eder. Bu amaçla Anabilim Kariyer Akademisi bünyesinde Türkiye'nin ünlü eğitmenlerini barındırır.
Gelecekte Anabilim'e baktığımda geleceğin Türkiye'siyle çok daha uyumlu bir çalışan eğitim kurumu olacağına inanıyorum. Ve bu vizyonda da zaten pek çok açılımlarımızı yapıyoruz.
Anabilim benim büyüdüğüm yer.
Ve en önemlisi de Anabilim benim kendimi keşfettiğim yer.
Anabilim benim için yenilikleri ve yenilikleri bilimsel temele oturtturmayı çağrıştırıyor. Eğitim kurumları içinde yapılan çalışmaları bu kadar bilimsel bir temele oturtturan kurumu bugüne kadar çok az gördüm. Anabilimin bünyesinde aslında ufak bir üniversite var.
Anabilim çok güzel bir sosyal kulüp bence. Bu sosyal kulübün altını da veli, öğrenci ve öğretmen tamamlıyor.
Bilimle geleceği bir araya getiren Anabilim Eğitim Kurumları, anaokulundan üniversiteye kariyer yönetimi anlayışıyla geleceğe emin adımlarla ilerleyen, ne istediğini bilen, çağdaş, genç nesiller yetiştirir.